Barış Pehlivan, Seval Türkeş, Bahçeli evimize savaş açtı. Telefondaki ses hem üzgün, hem öfkeli, hem sitemkardı. İzlediniz, Alparslan Türkeş'i anma etkinliğine saldırı düzenlendi. Böylece M H P ile Türkeş ailesi arasındaki gerilim yeniden gündeme geldi. Hedefte olan Alparslan Türkeş Vakfı'nın kurucusu ve Türkeş'in eşi Seval Türkeş'i aradım. Kendisine saldırıyı nasıl yorumladığını sordum. Seval Türkeş özetle şunları dedi. Bu saldırı iç çatışmayı çıkarmayı amaçlayan bir provokasyon gibi. M H P'nin direkt sorumluluğunu görüyorum. Eğer sorumluluğu yoksa Sayın Bahçeli'nin Ankara İl Başkanı'nı görevden alması gerekiyordu. Türkeş bugün yattığı yerden kalksa bu saldırganlar kaçacak delik arar. Böyle bir tablo hem utanç verici hem de çok üzücü. Seval Türkeş'in M H P lideri Devlet Bahçeli'ye de sitemi ve çağrısı vardı. Sayın Bahçeli, Türkeş'in ölümünden itibaren şahsıma ve evimize savaş açtı. Benim kendisine bir saygısızlığım olmadı ama o beni sürekli engelledi. Yıllardır bu baskının altındayız. M H P radikal bir değişime gitmediği sürece memleket huzur bulamaz. C H P'nin hedefi kaç kişi? Biliyorsunuz C H P seçim için ilk mitingine cumartesi Mersin'de çıkıyor. Bu vesileyle partinin il başkanı Adil Aktay'la konuştum. Yasaklanan meydanla gündeme gelse de mitinge asıl ekonominin damga vuracağını anlattı. Kılıçdaroğlu'nun konuşacağı eski Tevfik Sırrı Gür Stadyumu'nun yanındaki alan taşmalarıyla birlikte yetmiş bin kişi alıyormuş. C H P örgütünün o rakama kolaylıkla ulaşmayı hedeflediğini öğrendim. C H P İl Başkanı Aktay, müthiş bir ilgi patlaması var. Tahminlerimizden de büyük bir kalabalık olacak diye konuştu. Kuşku yok ki dört Aralık'taki Mersin mitingi Ankara siyasetini daha da ısındıracak. M G K İsmail Demir'i görmedi. Savunma Sanayi Başkanlığı neden vardır? Türk Silahlı Kuvvetleri'nden Emniyet Genel Müdürlüğü'ne kadar Türkiye'nin güvenliği ve savunma altyapısı için her şeydir. Nereye bağlıdır? Cumhurbaşkanlığına. Böylesine kritik bir kurumun başkanı kimdir? İsmail Demir. Şimdi bu ansiklopedik bilgileri neden hatırlattım? Şundan. Biliyorsunuz son Milli Güvenlik Kurulu bildirisine ekonomi politikalarında karşılaşılacak tehditler bile girebildi. Askerler M G K tarihinde ilk kez böylesi bir bildiriye imza attı. Keşke diyorum aynı askerler T S K'nın bel kemiği olan Savunma Sanayi Başkanlığı'nın başındaki İsmail Demir için de iki çift laf edebilseydi. Ekonomiden dem vururken Demir'in hakkında kara para soruşturması olan Sezgin Baran Korkmaz'la birlikte fotoğraf vermesini ya da onun otelinde kalmasını da biraz dert edinselerdi. Keşke diyorum tahliye edilen ByLock'un lisans sahibi David Keynes'in itiraflarında da Türkiye'nin milli güvenliğine tehdidi görebilselerdi. Keynes'in İsmail Demir'le yedi sekiz kere görüştüm demesinin ne anlama geldiğini düşünebilselerdi.
Demir'in oğlunun FETÖ'ye halen bağlı olduğu iddiasının savcılık dosyalarına girmesine dair biraz kafa yorsalardı. Keşke. Peker'in yeni videosu. Milyonlarca insan merak ediyor desem abartmış olmam. Zira neredeyse altı aydır yeni videosu yayımlanmıyordu. Son olarak da interneti kesildi. Evet, Sedat Peker'den bahsediyorum. Öğrendim ki Peker bir belgesel için kamera karşısına geçmiş. Telefonla yapılan çekimde yeni ifşaatlarda da bulunmuş. Çizgi film tekniğinin ağırlıklı olduğu belgesel bu yönüyle de Z kuşağını hedefliyormuş. Çok yakında izleyiciyle buluşacakmış. Demem o ki Türkiye yakın tarihine ışık tutmayı amaçlayan belgeselle Peker aylar sonra yeniden yüzünü göstermiş olacak. Barış Pehlivan.